Evet canlar, hoş geldiniz. Ben Hamza Hoca. Bugün de dağılma özelliğiyle geometri arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Dolayısıyla e, geometri ile ilgili bir ön bilgileri harekete geçirelim. Birkaç şey görelim. Ondan sonra dağılma özelliği arasındaki ilişkiye bakalım. Şimdi sevgili canlar, e, şöyle bir dikdörtgen çizelim. Geometride çizimlerim berbat olabilir arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen çizdik. Şimdi bu dikdörtgen üzerinde arkadaşlar atıyorum şuranın uzunluğu ne olsun canım? Şuranın uzunluğu A uzunluğu olsun. Şurası da yine B uzunluğu olsun. Arkadaşlar buranın alanını istediğinde, buranın alanını istediğinde alan eşittir. Ne diyoruz? Boy çarpı N. Yani A çarpı B. Boy kaç? N kaç? Bu şekilde yaparız. Mesela A e, burada eğer şöyle bir dikdörtgenim olsaydı boyu beş, N'i iki, alanı kaç olacaktı? Alanı beş çarpı iki. E beş çarpı iki de eşittir on olacaktı cevabımız arkadaşlar. E, santim santim verseydi burayı, burası da santimetre kare olacaktı. Birimleri unutmayın, hocalara puanınızı kırar. Peki devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi biz bunu öğrendik. Şimdi buradaki dikdörtgen üzerinde bunu uygulamaya çalışalım. Bakın bir e, ben size bunun önce mealini vereyim. Mealini vereyim. Mealini. Arkadaşlar burası kırmızı olan alanımız. Burası mavi olan alanımız. Toplamı tüm dikdörtgenimizin o, alanını ver, veriyor arkadaşlar. Bakalım. Tüm dikdörtgen alanı bulurken burada boy kaç? üç, altı daha. Burası toplam kaç arkadaşlar? dokuz. Bak burası üç, burası altı. Toplam dokuz. dokuz tamam. E burası toplam kaç? Burası toplam dört. dokuz kere dört aslında bizim tüm alanımız. Değil mi arkadaşlar? Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi biz bunu geometri üzerinden farklı bir şekilde yorumlayalım. Bakın dağılma özelliği üzerinden ilişkisini kurarak. Bakınız arkadaşlar şurada ben dört dörtüm var. dört. dördü yazdım. dört çarpı. Ben bulmak isterken burası kaç? Burası üç. Burası üç. E, artı burası kaç? Burası da altı. E, artı ne var burada? Artı altı var. Bakın bu kadar basitleştirdik. Yani e, aslında dağılma özelliğini kullanacağız. dördü üç ve altı üzerine dağıtacağız. Bakın dört kere üç on iki. Ya da şöyle yapalım. dört kere üç artı şöyle dört kere altı. Devam edelim arkadaşlar. Burası on iki. Burası da kaç olacak? dört kere altı yirmi dört. Bakınız on iki ile yirmi dört toplayın. otuz altıyı elde edeceksiniz. Peki burada hocam ne kadarı mavi alan, ne kadarı <clears throat> kırmızı alan? Bunu görmeye çalışalım. Bakın dört kere üç on iki. on iki neyin alanı olacak o zaman? Mavinin. Bakın dört kere üç. Biz dört ile çünkü mavinin e, enini çarptık. Yani boy ile mavinin enini çarptık. O da dört çarpı üç on iki. Burası mavi alan diye yazıyorum. Peki dört kere altı ne olacak? dört kere altı da kırmızı alan olacak. X'in toplamı da dikdörtgenin, bak şöyle yapalım. X'in toplamı da dikdörtgenin alanı olacak arkadaşlar. Mavi alan, kırmızı alan toplamı dikdörtgenin alanı. Şurası niye böyle kalmış? Burada bir otuz altı yazalım. Garibim durmasın öyle. Toplamı otuz altı olacak. Dolayısıyla mavi alan kaçmış? on iki. Kırmızı alan kaçmış? Kırmızı alanda yirmi dört şeklinde. E, toplam alanda otuz altıymış dedik arkadaşlar.
Değil mi nokta devam edelim. Şöyle bir uygulama üzerinden bunu görmeye çalışalım. Bakın. Yine mavi alanım var, yine kırmızı alan var. Ortak olan neresi? Ortak olan neresi? Bu ikisi için de ortak olan arkadaşlar dikkat ederseniz. <clears throat> Şimdi burayı alsam tamam mı arkadaşlar? Şurası toplam kaç uzunluğunda? Şurası toplam bakıyorum bir, iki, üç. üç uzunluğunda, üç birim uzunluğunda. Peki buraya bakalım bir de. Buraya baktığımızda bakın kırmızı için. Kırmızı için burası kaç? Kırmızı için. Burası kırmızı için iki uzunluğunda. Burası mavi için kaç uzunluğunda? üç uzunluğunda. Au, tamamdır arkadaşlar. Çıktı zaten. üçü nerenin üzerine atacağım? Bakın üçü, üçü, iki ve üç üzerine atacağım. Yani iki artı burada iki artı üç yani beş ya. iki artı üç arkadaşlar. Devam edelim. üç kere iki altı. E, üç kere üç artı dokuz. E, tamamdır arkadaşlar, çıktı. Şu altı dediğimiz kısım nedir? üç kere iki altı. Yani iki çarptığımız yer nedir arkadaşlar? Mavi alan. Şurası pardon kırmızı alan. Peki şu bizim diğer alanımız ne hangi alan olacak? Şurası dokuz ne alan olacak? dokuz da üç kere üç ya. üç kere üç dokuz. Burası da mavi alan olacak. E, ikisinin toplamı e, tüm alan olacak ya da dikdörtgen alan olacak arkadaşlar. Bu şekilde altı ile dokuzun da e, cevabı kaç arkadaşlar? Toplam on beş. Zaten direkt üç kere iki artı üç beş ya. üç kere beş on beş. Direkt tüm alan verecek arkadaşlar. Bu şekilde özelliğimizi pekiştirmeye çalışıyoruz. Bakın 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 burada bu sefer ortak olan neresi? X için ortak olan abicim burası bak. Burayı alsan X için ortak olur mu? Hayır. bir iki bir bir uzunluğunda. X için ortak olmaz. Ortak olan şurası bak. X için de şurası ortak. Baktım bir iki üç dört beş. Burası kaç birim? beş birim. Peki peki peki. Şuraya bakıyorum. Burası kaç birim? Şöyle iki birim. Şurası kaç birim? Şurası bir birim. Bakın çıktı. Mor alan ve sarı alanı toplayacağız. Bakınız sarı alan, mor alan. Elimizde mor ne yazık ki kalmadı. Moru maviyle ya da koyuyla işte lacivertle idare edeceğiz. Bakalım. Ee, arkadaşlar toplam alanı bulmaya çalışırken yine ne yapacağım? beş, beşi dağıtacağım. beşi dağıtalım. beş çarpı bak beşi kimin üzerinde dağıtacağım? bir ve iki üzerinde dağıtacağım. bir artı devamında iki var arkadaşlar. E devam edelim. beş kere bir beş. E, beş kere iki artı <clears throat> beş kere iki. Devam edelim. beş artı beş kere iki on. Bakınız. İlki hangisiydi? beş kere bir. beş kere bir sarı alan olacak. Çünkü sarının burada e, bir uzunluğu bir arkadaşlar. O halde burası sarı alan ki sarı alan orada gözüküyor mu? S A yazdık, sarı alan. E, burada bir de ne var? on var. on ne, neyin alanı arkadaşlar? on da bizlerin morun alanı. Mor alan. X'in toplamı toplam alan. Zaten sarı alanı beş bulduk. Toplam alanda e, pardon mavi alanda yani mor alanda on bulduk. Toplam alan kaç çıkacaktır arkadaşlar? beş çıkacaktır sevgili canlar. İşte bu kadar basit bir özellik. Bunu da geometri üzerinden ayrıntılı örneklerle sizlere açıklamaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.